Adam dünya meydan okuyor. Dünyaya ders veriyor. Şu anda ekonomi çok iyi. Yani arkamızda adamımız da var. Çok şükür dokunulmazımız da var. Allah çok şükür. Yani Allah Tayyip Erdoğan'ı başımıza eksik etmesin. Herkesin son model telefonu var, arabası var, evi var, arsası var. Ben AK Partiliyim. Buradan da duysunlar, sıkıntı yok. Adam on dört Pro Max kullanıyor, son model arabalarla okula gidiyor. Her şey Erdoğan için.
Ee, emekli maaşlarına biliyorsunuz yüzde yirmi beşlik bir zam yapıldı. Sizce yeterli bir oran mı bu?
Şükürler olsun, evet. Yeterli abi. Benim babam da mesela güvenlik köy koruyucusu, emekli. Gayet yetiyor. Köyde oturuyor. Allah'a çok şükür. Tabii şimdi köyde oturan da şehirde oturan farklı yani. Adam emekli. yedi bin beş yüz yani dokuz bine geliyor. Bir de yüzde yirmi beş zam yapıldığı zaman dokuz bin küsüre geliyor. Gayet normal yani. Ben iyi desem kötü olur, kötü desem iyi olur. Mesela köyde güzel bir hayat yaşanır. Tabii evin kira olmayacak şekilde. E köyde de çok çok ne olacak? bin lira veya bin beş yüz lira bir e, kira bedeli olur. Tabii mesela örnek veriyorum, ben burada çalışıyorum. on bir bin dört yüz iki lira alıyorum. Gayet şükürler olsun, Allah'a hamdolsun. Şimdi bakıyorsun herkesin son model telefonu var, arabası var, evi var, arsası var. Kalkıp da bana demesin. Yok ben acım, ben şeyim, ben AK Partiliyim. Buradan da duysunlar, sıkıntı yok. Yani arkamızda adamımız da var. Çok şükür dokunulmazım da var, Allah'a çok şükür.
Maşallah.
Yani şimdi bunlar yaşamamışlar. Bizim zamanımızda iki bin sekizde ben mezun oldum. Elazığ Ortaokul, e, Paolo Beyhan Ortaokulu'ndan mezun oldum. Bizim zamanımızda kalem yoktu. Bir kalemi kesiyorduk, kardeşimle beraber kullanıyorduk. Bizim mahallede sekiz on beş kişi okula gidiyorduk, on kişi servise gidiyordu. Bak onlar da durum yoktu ama devlet el atıyordu. Servise biniyordu, adam okuldan gidiyordu. Benim durumum yoktu. Ben gene mücadele ediyordum. Okula gittim, okulumu bitirdim. Bak benim zamanımı anlatıyorum. Şimdiki zaman görüyorsun adam on dört Pro Max kullanıyor, son model arabalarla okula gidiyor. Cebinde telefonu, parası. Herkes cebindeki parasını göstersin, ben bütün paramı göstereceğim. Göstersinler abi. Göstersinler.
Yani diyorsunuz ki bir nankörlük var.
Abi zaten nankörlük var ya. Adam ne diyor? Ben iktidara geldiğim zaman neymiş? Onu çıkartacağım. Sıkıntı olur mu bu siyasi? Heh, adam diyor ki ben iktidara gelirsem e, neymiş? E, Selahattin Demirtaş'ı çıkartacağım. Neymiş? FETÖ'cüleri çıkartacağım. Ya kardeşim sen önce bir konuşmayı öğren, önce bir H D P'nin desteğini kes. Bu millet sana oy verirdi. Emin ol kazanırdı bak Tunceli, benim oralı Kemal Kılıçdaroğlu. Ama bilsem bir oyla kazanacak, ben ona oy vermem. Çünkü benimki bu, bir de budur. Yalan yok, benim korkum yok, açık. Ben AK Partiliyim, herkes de biliyor. Yani Allah Tayyip Erdoğan'ı başımıza eksik etmesin. Şimdi her şeyde bir oyun var. Hani derler ya masalda altı kişi, beş erkek biri dişi. <laughs> Çekerse piçi biter hepsinin, şöyle bir lafım var benim.
Yani Allah Tayyip Erdoğan'a zeval vermesin. Rabbim başımıza eksik etmesin. Gerçekten kardeşim şu anda ekonomi çok iyi. Tabii şimdi yani adamın suçu yok. Adam seksen beş milyonla mücadele ediyor. Bir de Kılıçdaroğlu'nun bir lafı var. Diyor ki ben iktidara geldiğim zaman külliyeyi üniversite yapacağım. Ya zaten orası üniversite. Adam dünya meydanı okuyor. Daha ne diyeyim ben sana kardeşim? Adam dünya meydanı okuyor. Dünyaya ders veriyor. Böyle bir konuşma yapabilen varsa gelsin konuşsun yanında. Var mı böyle biri? Sizi takip ediyorum on dakikadır mesela burada. Yani konuşmayı bilen yok mu İstanbul'da? Hepsi aç. Yani hani diyorlar ya biz kendi hani diyorlar ya biz kendi memleketimizde yabancı olduk.
Kim gelse açım mı diyor.
Ya Suriyeli de insan, ben de insanım, Kürt de insan, Zazasız var. Ben Zazayım, Kürt değilim ama Kürtleri de Zazaları da hepsini seviyorum. Çünkü hepimiz insanız. Ben de eleştiri olmaz. Ama bazı insanlar var, birbirleri eleştiriyorlar, olmaz. Ayıp işi bunlar. Şimdi bakıyorsun, herkes diyor ben acım, ben şeyim. Ya kardeşim, açsan <laughs> cebindeki telefonu göster diyorlar ya, öyle bir laf var. Göster abi. Göster.
Peki amaç ne o zaman, neden geçinemiyoruz diyor vatandaşlar?
Bunları görmemişler. Hazreti Muhammed Mustafa biliyor musun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem?
Bilmez olur muyum?
Yatağında Hazreti Ömer miydi, Ali miydi ziyaretine gidiyor, ağlıyor diyor. Ne oldu ya, ya Resulullah, ya ne oldu ya Muhammed, ya Peygamberim diyor. Diyor ya Resulüm, ya, ya Resulallah diyor, ya Muhammed görmez misin? Senin yattığın yatağa bak diyor. Diyor zenginler zenginlik içinde yaşarken senin yattığın yere bak diyor. Ey Muhammed diyor. İstemez misin bu dünya zengin olsun, ahiret bizim olsun? Bak ne güzel bir laf. Yani ne diyeyim yani, <laughs> benim başka sorum varsa sor, yoksa yapacak başka diyeceğim yok.
Eklemek istedikleriniz varsa alabiliriz.
Eklemek istediğim ne diyorum? Allah Tayyip Erdoğan'a zeval vermesin. Başka bir diyeceğim yok. Teşekkür ediyorum. Hangi kanalda yayınlıyorsunuz bunu?
Biz teşekkür ederiz. E, YouTube'da yayın yapıyoruz. YouTube ve Facebook'ta kanalımızın adı Söyle Şimdi.
Söyle şimdi. Gözüküyor değil mi oradan?
Bir haftayı buluyor yayına girmesi.
Buradan da bunu da yayınlayacaksınız. Yayınlamazsanız gerçekten bunu silmenizi isterim.
Merak etmeyin, yayınlayacağım.
Bak açık söylüyorum. Buradan Sayın Elazığ, Sayın Mehmet Ağar'a saygılarımı sunuyorum. Akrabam oluyor. Buradan Sayın Cumhurbaşkanıma, Sayın Eski İçişleri Bakanıma da sevgilerimi sunuyorum. Her şey Erdoğan için.